Gözler var söz anlatır, sözler var göz ağlatır söylemişler. Onlar bakışlarıyla söz anlatan ve adeta büyüleyen Türk kadın oyuncular. Renkli göz söz konusu olunca akan sular duruyor malumunuz. Ama masum ve duygu dolu bakışlar göz rengine bakmaz ki. Evet, sizlere gözleri ve derin bakışlarıyla kalıpların altını üstüne getiren yirmi Türk kadın oyuncudan bahsedeceğim. Hazırsanız başlayalım. Yağmur Yüksel, masum yüzlü oyuncumuz yumuşacık bakışları ve güzel gözleriyle adeta can yakıyor. Hande Erçel, gözleriyle büyüleyen bir başka güzel. O da uzun kirpiklerin arasından sıcacık bakışlara sahip. Aslı Enver, İstanbullu Gelin dizisinin başarılı oyuncusu. İri gözlerinin içten bakışlarını izleyicisinin kalbine ulaştırmayı başarıyor. Hande Doğandemir. Dikkat, uzun süre bakarsanız büyülenebilirsiniz. Hande Doğandemir'in bakışları bıçak gibi keskin ve etkileyici. Bergüzar Korel, Vatanım Sensin dizisinin efsane başrolü Bergüzar Korel çoğu zaman makyaja bile ihtiyaç duymadan oyunculuğunu konuşturuyor. Bakışları ise efsane. Demet Özdemir, iri gözlerinin güzelliğiyle aklımızı başımızdan alan bir diğer isim de Demet Özdemir. Bakışları da bir o kadar büyüleyici. Farah Zeynep Abdullah, kahverenkli gözleriyle kendine hayran bırakan Farah Zeynep Abdullah bakışlarıyla da akılları başta koymayanlardan. Cansu Dere, Şahsiyet dizisiyle tekrar ekranlara dönen Cansu Dere, iri kahverenkli gözlerinin avantajını kullanmayı iyi biliyor. Hazal Ergüçlü, o da iri kahverenkli gözlerinin hakkını bakışlarıyla da veriyor. Hazal Ergüçlü oyunculuğunda da bu avantajı kullanmayı ihmal etmiyor. Deniz Baysal, Fazilet Hanım ve Kızları dizisinin güzel yıldızı, her duyguyu bakışlarıyla iletmekte oldukça başarılı.
Zeynep Camcı, Leyla ile Mecnun dizisindeki rolüyle hayatlarımıza daha fazla dahil olan Zeynep Çamcı, iri kahverengi gözlere sahip şanslı insanlardan biri. Sinem Kobal, son zamanlarda dizileri yüzünü güldürmese de güzel gözleri hep güler umarız Sinem Kobal'ın. Özge Gürel, Kiraz Mevsimi dizisindeki Öykü karakteriyle hafızalara kazınan güzel oyuncu, yumuşacık bakışlara ve güzel kahverengi gözlere sahip. Yağmur Tanrıseven, bir zamanlar ilişkisi Oğuzhan Koç'la evliliğe giden güzel oyuncu, gülünce gözlerinin içi de gülenlerden. Özge Yağız, bebek yüzlü genç oyuncu Özge Yağız, kahverengi gözleriyle dünyaya sevimlilik saçmaya gelmiş adeta. Eminiz ki yakışıklı oyuncu Gökberk Demirci'yi de önce bakışlarıyla büyülemiş. Sıla Türkoğlu ve finali Kızılcık Şerbeti'nin doğası. Güzeller güzeli Sıla Türkoğlu'nun yeşil renkli gözleriyle yapalım istedim. Sıla Hanım'ın dizilerinde de yüzü gülse de rahatlasa. Sevgili arkadaşlar, sizin düşüncelerinize göre en güzel bakan, bakışlarıyla can yakan oyuncu kimdir? Yorumlarınızı bekliyorum. Bu tarz içeriği ünlü Türk erkekleri için de yapmamızı isterseniz videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.